Evet dostlar, şu anda Ramazan'dan önceki formum şu, an, şu şekilde sıkmadan. Ramazan'dan önce sıkarak bu ilk baklavaları göstereyim. Göğüs şu şekilde. Gördüğünüz şekilde. Şu şekilde form, formu kısaca göstermek gerekirse. Şu anda Ramazan'dan sonraki formuma bakıyoruz. Evet dostlar, Ramazan, Ramazan'dan sonra son durum bu şekilde. Tam gözükmüyor ışıklandırmadan.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet dostlar, şu anda sırtı göstereceğim. İlk şu pozu vereyim. Gördüğünüz gibi. Bir de şu şöyle bir poz vereyim, karın kaslarım daha fazla gözüksün diye. Büyük şekilde yani. Bu şekildeydi dostlar. Görüşürüz. Kanalıma unutmadan söyleyeyim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoların devamının gelmesi için. Gerçekten bayağı az ab- abonelerim ve like'larım, like sayıları. Değişimim nasıldı? Yorum, yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiniz mi değişimimi? Göğüste oynamaya başlamış kas. Yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Dediğim gibi abone olup like etmeyi unutmayın. Değişimim nasıl yorumlarda da belirtebilirsiniz. Görüşürüz.